Eğer sabır zafere götürüyorsa ve bu bir hadisi şerifse neden o kadar çok insan ben sabrediyorum ama bir türlü derdimden, sıkıntımdan kurtulamıyorum veya sabrediyorum ama bir türlü isteklerime ve arzularıma kavuşamıyorum diyorlar? Değerli arkadaşlar, bu eğitim videomuzda sabır dediğimiz mefhumu birazcık, kelimeyi birazcık açacağız ve bunun arkasında aslında sabrın ne olduğunu bu video içerisinde tam manasıyla anlayacaksınız. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, men sabera zafera diye, es sabru zaferun diye farklı farklı hadis-i şerifler var. Sabır zafere götürüyor. Sabır nedir fakat? Bu mevzu üzerine bu video içerisinde durarak siz de beyninizde sabırla alakalı olan kodlamanızı tam manasıyla anladığınız takdirde neyi değiştirmeniz gerektiğini ve sabrın sizin hayatınızı gerçekten nasıl müsbet anlamda geliştireceğini, değiştireceğini çok iyi anlayacaksınız. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, toplum hafızasında yerleşmiş olan sabrın anlamını beraberce bir konuşalım. Siz de düşünün. Bakın, çoğu zaman toplum olarak, topluluk olarak, yani millet olarak sabır dediğimiz zaman taşı taşın altına elimi koyma gibi veya yük yüklenme gibi metafor anlamda bazı böyle zorlukları hatırımıza getiriyoruz. Yani zor bir işe girişmeyi, zorluğa katlanmayı sabretmek olarak telakki ediyoruz. Öyle anlıyoruz. Bir belaya dayanmak mesela. Bakın, bir musibeti dayanmak, geçmesini beklemek. Bu sabır mıdır? Ben size soruyorum. Sabır zorluğa katlanmak mıdır? Bu şekilde eğer sabrı telakki ederseniz o zaman devamlı sabretmeniz gerekir. Çünkü bakın, aynı zamanda biliyoruz sabretmek güzel bir meziyet. Allah'ın sevdiği bir şey. Hatta ayet-i kerimelerde اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ وَاللّٰهُ مَعَ الصَّابِرِينَ diye birçok ayet-i kerime var. Muhakkak Allah sabredenlerle beraberdir. Hatta vallahi اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ diye ayet-i kerimeler de var. Allah sabredenleri sever. Bakın ama neden birçoğumuz ben sabrediyorum da bir türlü sıkıntılarımdan kurtulamıyorum diye şikayetçi oluyorlar? Demek ki sabrı doğru düzgün yapmıyorlar veya sabırla alakalı sabır konseptini çok yanlış anlamışlar. Bu video içerisinde sabrın gerçek anlamda yine hadis-i şerif ışığında hareket ederek gerçek anlamda ne olduğunu yeniden öğreneceksiniz. Ve bilinçaltınıza bunu kodlamak için bakın sabrın ne olduğunu bir kağıda yazın. Bir cümle söyleyeceğim birazdan. Bakın yine bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor. Sabır musibet ilk geldiği an gösterilir. Sabır bir süreç değildir. Sabır devamlı yürüttüğüm bir şey değildir. İlk musibet geldiği an gösterilen bir şeydir buyuruyor hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz. Ve bakın, sabır hakikatte ne olduğunu anlarsanız, sabrın bedenen fiziki dünyada yaptığımız bir şey değil, daha ziyade manen ve bilincimizde gerçekleşen bir süreç olduğunu anlarsanız her şey değişecektir sizin açınızdan. Bakın değerli arkadaşlar, sabır hakikatte nedir? Şimdi Cenab-ı Hak her şeyin hayra dönüşeceğini vaat ediyor. Kendisine sığındığımız takdirde her şeyin güzele dönüşeceğini vaat ediyor. Bu bir vaat. Evet. Buna inanıp da yola çıkanlar ve bu inanç üzerinde sebat gösterenler kurtuluyorlar, felaha eriyorlar ve Cenab-ı Hakk'ın yardımı da onlara geliyor. Bakın değerli arkadaşlar, ben burada söyledim. Sabır hakikatte sizin içinde bulunduğunuz durumun Allah'ın yardımıyla hayra dönüşeceğine inanma konusunda sebat göstermenizdir. Hakikatte sabır budur. Sabır, tekrar ediyorum bakın, sabır sizin içinde bulunduğunuz durumun Allah'ın yardımıyla hayra dönüşeceğine inanma konusunda sebat göstermenizdir. Veya başaracağınıza inanma konusunda sebat göstermenizdir. Yani inancınızı ayakta tutma konusunda sebat gösterme, gayret gösterme, sabır hakikatte budur. Peki hadis-i şerifte musibet ilk geldiği an sabır orada gösterilir denildiğine göre bu nedir? Bakın, musibet ilk geldiği an bizim tercih hakkımız var. Ya oraya ayet-i kerimede İnsan suresinde geçiyor bakın. İmma şakiran ve imma kefura. Ya musibet geldiği an şükrümüzü muhafaza edeceğiz veya küfrümüzü izahar edeceğiz. Ya yani nankörlük göstereceğiz. Musibet geldiği an bu musibet beni ileriye taşımak için geldi ve ben buna tam manasıyla inanıyorum. Ya Rabbi, bu musibetten alacağım rüştü bana hemen ver, şimdi ver diye dua ederseniz bakın o zaman bunun hayra dönüşeceğine inanarak kendinizi de geliştirmeye açarak o musibetten çok kısa süre içerisinde kurtulursunuz. Şimdi hadis-i şerifte buyurulduğu gibi musibet ilk geldiği an sabır gösterilir. Musibet ilk geldiği an çünkü ne oluyor? Bakın, musibet ilk geldiği an bizim bir tercih hakkımız oluyor. O musibete karşı olan tepkimiz müsbet veya menfi, şükür veya nankörlük. Bu tercihlerden bir tanesini yaparak o gelen musibetin üzerimizde etkisini ve kaderimizi belirlemesini biz sağlıyoruz. Biz orada seçerek bunu sağlıyoruz. Eğer sabrı seçersek, ne dedik? Sabır her şeyin hayra dönüşeceğine inanma konusunda sebat göstermektir. Eğer bunu seçersek doğru yolu, yani şükrü içerisine alan bir davranış, bir tepki göstermiş oluruz ki o musibeti kucaklar ve kısa süre içerisinde çözülmesini sağlarız.
Değerli arkadaşlar, bir insanı değiştirmek istiyorsanız o insanın kötü hallerine sabretmeyi iyi yapmanız lazım. Bu nedir? Onun güzele gideceğine inanma konusunda sebat göstermek ve düzelmiş gibi ona davranış göstermek, ona o şekilde davranmak. Bir insanı değiştirmek istiyorsanız önce kendi içinizdeki o hakikati, o bilinci değiştirdiğiniz takdirde etrafınızdaki insanlar da ona uyarak değişecektir. Şimdi değerli arkadaşlar, bu eğitim videomuzdaki mesajı toparlamak istiyorum. Bakın, sabır kötülüklere, zorluklara, belalara, musibetlere dayanmak değildir. Onlara katlanmak değildir. Elini taşın altına koymak değildir. Tüm sıkıntılarınızı sineye çekmek değildir. Hakikatte bu değildir. Eğer bu şekilde inanıyorsanız, sabrın bu olduğuna inanıyorsanız ve sabrın güzel bir şey olduğunu da aynı zamanda inanıyorsanız, o zaman devamlı buna benzer haller hayatınıza çekersiniz. Nedir bu? Zorluklara katlanmanız için size zorluklar gelir. Çünkü siz sabırlı insan olmak istiyorsunuz. Ama sabrın konseptini gerçek anlamda anlarsanız, o da bilincinizde gerçekleşen bir adım olduğunu bilirseniz, yani her şeyin hayra dönüşeceğini, bu konuda inanmak konusunda sebat gösterirsiniz. Ben buna inanıyorum ve bu inancımda sebat gösteriyorum diyeceksiniz. Şimdi inanma mevzusuna da dalalım. O da bir alt basamak oluyor. Bakın, inanmak hakikatte nedir? Siz zihninizi, zihnin gücünüzü, hayal gücünüzü kullanarak hayatınızdaki güzellikleri tahayyül edip o güzellikleri hissetme ve o hissiyatı ayakta tutmaktır. Bakın, inanmak budur. Bir konu hakkında herhangi bir şeyle alakalı eğer inanma, inanç geliştirmek istiyorsanız inancın açılımı budur. İstediğiniz hale yaşıyormuşçasına duygularınızı yüksek tutmaktır. Eğer bakın hayal edip de fakat şu an kendinizi onu yaşıyormuşçasına hissetmezseniz ne olur biliyor musunuz? Çok yorulmanız gerekir. Çok gayret, gerçekten kendinizi çok yıpratmanız gerekir ki ta ki içinizdeki o şu an eksiklik duygusu olan duygu ezilip ezilip eriyip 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 tamam ben artık yeterince gayret gösterdim, artık buna inanabiliyorum hissiyatı doğana kadar yorulmanız gerekir. Dolayısıyla işe başlamadan önce, gayrete girişmeden önce evvela ne istediğinizi iyi belirleyin ve o belirlediğiniz şeye ulaştığınız takdirde nasıl hissedeceğinizi, hangi şükür seviyesinde olacağınızı hatırınıza getirip o duygu haline bürünmeye çalışın. Bakın bu videoda gerçekten birçok mesaj var. Bu mesajları bu videoyu tekrar tekrar izleyip not edin ve beyninizde, zihninizde, bilinçaltınızda bahsettiğim iman, sabır, hayal etme, duygularınızı kullanma gibi bu konseptleri, bu adımları artık yeniden kodlayın ve böylece hayatınız gerçek anlamda değişmeye başlasın. Bakın burada bu videoda herhangi bir mesajı, herhangi bir bilgiyi gizlemedim.
Eğer bu mevzularla alakalı kendinizi emin adımlarla geliştirmek, ilerletmek istiyorsanız sizlere tavsiyem, bakın bizim topluluğumuza katılın. Bir bakın, topluluğumuzda bu gibi mevzuları biz devamlı işliyoruz. Arkadaşlarımıza devamlı güncel yöntemler göstererek ve dinimizin bize göstermiş olduğu yoldan da ayrılmadan, örneğin mesela evrenden isteme gibi, bu gibi şeylerden tamamen uzak, itikadımıza has bir şekilde, itikadımıza sadık bir şekilde ilerleyerek katılımcılarımıza bilinçaltı çalışmaları yöntemlerini gösteriyoruz, öğretiyoruz ve bu minvalde de ilerlemelerini sağlıyoruz. Aylık ücreti 15 dolar. Eğer siz senelik katılmaya hatta karar verirseniz 3 ayını, 3 ayından birazcık daha fazlasını hatta ücretsiz olarak hediyemiz oluyor. Şu an 100'den fazla katılımcımız var ve sizlere de bu topluluk içerisinde, eğitim topluluğu programı içerisinde sizlere de görmekten memnuniyet duyarız. Hoşça kalın, iyi günler. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere.